Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız olumsuz kötü rüya, gördüğünüz kötü rüyaları ortadan kaldırmak için, bilinçaltınızı temizlemek için yapılan bir çalışmadır. Bu çalışmayla aklınızdaki olumsuzluklar tamamen kalkacaktır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. Farklı, daha ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma bereketinizin açılması için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu yapacağımız çalışma 20-25 gün içinde etkilerini gösterir. Bu tür işlemler kül markını yasaklı ve saklı bir şekilde yapılır. Nokta koyduğum yerlere isminizi, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklıyorsunuz. 25 gün içinde her şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.